Evet arkadaşlar, <clears throat> videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra gene sizlerle birlikteyiz. Gene her zamanki gibi günaydın dünya diyoruz. Dünyaya bir selam veriyoruz. Martı'ya da. Kış geldi. Kış demek bulk demek.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Yemek demek, <laughs> enerji demek, basmak demek. Kışı çok seviyorum. Yaz da güzel. Hani show off yapıyorsun falan ama kışın tadı bir ayrı ya. Kış, kış çalışmaktır arkadaşlar yani. Her anlamda çalışmaktır. Zihniniz daha açık, daha odaklısınız, daha fokuslusunuz, daha mutlusunuz. Yaz tembellikten başka bir şey değil yani. Arkadaşlar şimdi ben bir duşa gireceğim. Tıraş olmam lazım. Sonra dümenden bir kahvaltı. Sonra da okul. Okuldan sonra bugün bir çarpı beşleri yapıyoruz. Balkaya Texas Method'un birinci haftasının ilk bir, birinci haftasının bir çarpı beşlerini yapacağız. Bakalım geçen hafta doksan beş bench yaptım. doksan iki buçuk squat yaptım. yüz yirmi deadlift yaptım. Vallahi bu hafta iki buçuk koymam lazım. Bakalım inşallah koyarız. Bulk'tayız arkadaşlar. Bir form check yaparız. Yani yetmiş. Ben yetmiş beş kilo kadar düştüm. doksan iki buçuktan yetmiş beşe kadar düştüm. Şu an yetmiş sekiz falanım. Hedefim bir seksen beş. Gözü karartırsam dört bulk yaparım yüze kadar. Vallahi obez oluruz gene. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi duştan çıktım. Sabah uyanınca bu benim modlanma şarkım. Hep bunu dinliyorum. Aynen. Kadirhoca gibi oldu. <laughs> Arkadaşlar uyanınca böyle şarkılar açın. Modunuz yükselsin yani. Şimdi yemek pişiyor. Hemen bir form check vereceğim. Yoksa derse geç kalıyorum. Arkadaşlar şöyle peynir, yumurta, tereyağı, brokoli, omlete benzer bir yumurta var. Bunu yiyeceğim çok hızlı. Derse gideceğim. Arkadaşlar tartıya çıkmayı unutmuşum ya.
Oha. Tok karnına seksen bir kilo almışız. Şimdi arkadaşlar dersten çıktım. Eve doğru gidiyorum. Evde bir yemek hazırlayacağım. Sonra spora gideceğim. Artık idmanda mı yemek hazırlarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir kahve aldım. Kahve içip direkt antrenmana geçeceğim. Yemeği çekmeyi unuttum maalesef. Yani arkadaşlar biraz dümenden bir video oluyor, farkındayım. Güzel çekimler yapamadım. Yemeği çekmedim, dışarısını çekmedim. Şimdi kahve içerken kısa bir çekim yaptım. Biraz can sıkıcı şeyler oluyor bu aralar. O yüzden aslında biraz modumu düşürdü bugün. Ama bakalım inşallah antrenmanımı etki etmez. Bugün bir çarpı beş en önemli gün. Bugün R P dokuz geberene kadar kaldıracağız yani.
Arkadaşlar şimdi
Salondayım. Bir dümen, bir ısınma yapacağım. Isınmadan sonra bir çarpı beş squat, bench, deadlift. Sonra biraz asistan var. Bakalım şimdi size bir ısınma rutini göstereyim.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight.
R P dokuz buçuk.
Anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything.
Arkadaşlar deadlift de bitti. Geçen hafta yüz yirmi yapmıştım. Bu hafta yüz yirmi beş. Lineer artış güzel gidiyor. Artık antrenman yarısı bitti diyebiliriz. Şimdi spot press var, row var. Rahat rahat ilerleyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi amele spot press'i. Düşük imkanlarla nasıl spot press yaparsınız?
Keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts
İşte imkanlar dahilinde tam bir amele işi. İçeride bir form check çıkışta. yetmiş sekiz kiloyum. Bu sene lifler geçen seneye göre daha güzel. Geçen sene yüz on çarpı dört bench'te bırakmıştık. Şu an ilk haftadan doksan yedi buçuk beşteyim. Yani bu sene belki yüz otuz bench'e kadar yürür. Evet, spot press de bitti. Şimdi bir row yapacağım. Herkes garip garip bakıyordu. Muhtemelen zaten salonun yüzde sekseni spot press'in ne olduğunu
Be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
I'm changing who I am.
I'm making a new
R P sekiz dokuz, R R bir yüz elli full site. Tam öne kadar esniyorum. Çektiğimde biraz pause yapıyorum. Çok iyi vuruyor. Altı tekrarda bile özellikle sırtın iç kısmına bayağı iyi.
Think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
And I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life.
Evet arkadaşlar, form check yaptık. Güzel bir antrenmandı. İstediğimiz lifleri çıkardık. Şimdi bir öğün yapacağım. Öğünden sonra artık görüşürüz. Evet arkadaşlar. İdmandan çıktık. Saat geç oldu biraz. Dedim şimdi eve gidene kadar Köfteci Yusuf'ta bir çift burger ayran yapayım. Burgerin köftenin yarısı yağ. Ayran da sindirimini de bozacak. Ama bugün maalesef böyle oldu. Evde pirinç var. Evde yeni pilav yapacağım. Pilavı yaparken özel bir trik var. Şimdi Migros'tan onu alacağım. Göstereyim size nasıl yapılıyor.
Güzel, güzel bir idmandı. Artık evde papatya çayı da almam lazım. Çok iyi uyumam lazım. Bir de size uyumadan önce ne aldığımı gösteririm. Artık evde görüşürüz. Önce Migros'ta, sonra
Evet arkadaşlar, Migros'ta bakındım bakındım. Ya ben hep şey alıyordum. E, ilikli kemik, dana kemiği ön bacaklarda falan oluyor ya. Onun iliğini tereyağı gibi kullanıyordum. Hem tereyağından daha ucuza geliyor gram bazında. <laughs> Hem de pilavda falan güzel oluyor. Hem de ilik yiyorsun yani. Ne güzel, faydalı bir şey. Kalmamış. Ben de dedim bari gelmişken, şimdi saat geç oldu dokuz. Eve gidince bir öğün yapmayacağım. Sadece protein tozu aldım tek kullanımlık şöyle. Big Joy'un tek kullanımlık proteinini aldım. otuz T L kendisi. yirmi dört gram protein. Bayağı worth yani. <laughs> Neyse. Ya arkadaşlar böyle bir ekonomi olabilir mi ya? Sabah evden çıktım. Ulan iki tane double espresso içtim. Kahvenin ederi ne ya? kırk beş lira. En ucuz yemek yiyebileceğim yerde yemek yedim. Bir öğün dışarıda yemek yedim. elli T L köfteci Yusuf duble burger. Bir tane protein tozu aldım. yüz yirmilik olduk ya. Vallahi otuz T L bir de su yüz yirmi. Ulan ulaşım araçlarını bir şeyler yiyorsun.
Bok gibi bile
Dümenden iki tane kahve içiyorsun. Brezilya çekirdeği Türk kahvesi hesabı. Yani yüz otuz yüz kırk oluyor. Yol parasını falan filan kat. beş on lira. Böyle bir şey yok yani. Daha günlük yediğin yarım kilo tavuk zaten otuz T L. Ne otuzu? kırk T L. Yarım kilo tavuk yersen her gün kırk T L tavuğun var günlük. Aylık bin iki yüz lira tavuk veriyorsun ya sadece. Hiç dışarıdan yemesen. Vallahi bu devirde yani nasıl bulk yapacağız? Bulk'ı geçtim. Spor nasıl yapacağız yani? Ben artık anlamıyorum. altı yumurta yiyorum her gün. Ulan bir koli yumurta yetmiş lira oldu ya. Yani beş günde bitiyor bir koli. Aylık o da bir gene dört yüz beş yüz lira var yumurta masrafı. Hiç mi peynir yemeyelim? Hiç mi tereyağı kullanmayalım? Yani arkadaşlar öyle ezine peyniri falan hak getire yani. yüz yetmiş T L kilosu. Yani her gün yüz gram yesen on günde bir yüz yetmiş. Ona da bir veriyorsun. Yani ne yiyeceğiz, nasıl yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bir şekilde devam ediyoruz. Ne kadar olumsuzluklar da olsa her zaman çabalamaya devam. Bir yolunu buluyoruz yaşamak için de yani artık zor bulmaya başladık yani. Eskiden daha kolay buluyorduk. Artık yani çalış çalış çalış, okula git, oradan çık işe git. Karman çorman hayat. Arkadaşlar her şey her şey olumsuz da olsa devam. Basmaya devam baba. Basmaneci gençlik. Yapacak bir şey yok.
Yani şimdi tabii Avrupa'da, Amerika'da olsaydık her gün yarım kilo tavuk değil, yarım kilo et yerdik direkt. Kıyma yerdik yani. Kilosu beş euroydu ben Hollanda'dayken. Ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde devam artık yani. Eksik beslene beslene de olsa devam edeceğiz. Seviyoruz. Seneye de böyle giderse bu ortam biz baba iptaliz. Ondan sonra artık aidatı ödeyemeyiz zaten, spor aidatını. Bakalım, biraz negatif bir dünyadayız şu anda. Yani bizi zorluyor hayat olarak. Ama her şeye rağmen kalkıp idmana gideceğiz arkadaşlar. Bir yolunu bulacağız. Fazladan mesai yapacağız. İş kovalayacağız. Yatırım yapacağız. Bir yolunu buluyoruz bir şekilde. Siz de yani bulun yani. Hala yıl olmuş iki bin yirmi iki. Spor popüler kültür oldu ya. Hadi ben başladım da spor salonuna giden on kişi vardı iki bin on beşte. Şimdi popüler kültür, millet gene gitmiyor ya. Şu gidin ya spora.
Arkadaşlar selam, eve geldim. Çok yoruldum vallahi. Şimdi e, protein tozunu yaptım. Kreatin attım altı yedi gram. Toplam beş altı gram da argininle e, sitrülin karışık attım. Başka ne koydum? Kolajenim vardı, bitmiş. Başka da bir şey koymadım. Şimdi supplementlerimi alacağım. beş yüz miligram magnezyum sitrat var. Bugün otuz miligram çinko pikolinat alacağım. bir gram omega üç, bin miligram C vitamini. Bir de e, probiyotik kapsül var bir tane on milyarlık. Şimdi bunları direkt atıyorum. Tadı güzel. Çilekli. Çilekli diyet için, çikolatalı bulk için. Yani buradan yola çıkarak ben yanlış almışım. Şu an diyete girdim çilekli içerek. Ne kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Biraz dümenden bir vlog oldu. İlk başta çok hevesli başladım sabah. Sonra öğleden sonra biraz böyle moralim bozuldu. Çekesim gelmedi ama olduğu kadar artık. Maksat video olsun. Benim için bir hobi sonuçta. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim.